Telefon bağlantısı yapacağız.
Hı hı. Buyurun.
Nasuh Mahruki, AKUT kurucusu.
Evet.
Sayın Mahruki, çok büyük geçmiş olsun efendim.
Evet, çok büyük geçmiş olsun hepimize.
Başımız sağ olsun tüm ülkemizin.
Başımız sağ olsun.
Hangi bölgedesiniz? Hangi bölgede arama kurtarma çalışmalarını izliyorsunuz? Hemen sözü size bırakalım.
Ben İstanbul'dayım şu anda.
Hı hı.
Biz AKUT Vakfı olarak bu depreme yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnsani yardım konularında bizim arama kurtarma ekibimiz, Arama Kurtarma Derneği arama kurtarma yapan yapımızdı. Vakıf, sosyal sorumluluk, toplum bilinçlendirme ve insani yardım konularıyla uğraşırdı. Ben AKUT Vakfı Başkanı olarak şu anda ülkeme hizmetlerimi sürdürüyorum. Biz de insani yardım olarak bölgedeki insanlara lojistik destek sağlıyoruz. Onların işte acılarını dindirebilmek için.
Hı hı.
Sizi Marmara depreminden biz çok yakın tanıyoruz. Marmara'daki bu kurtarma çalışmalarından tanıyoruz. Bölgeyi şu anda nasıl görüyorsunuz? Yani büyük bir felaket yaşanıyor. Neler yaşanıyor? Sizce arama kurtarma ekipleri orada neler yapabilir?
Evet, gerçekten yani bir deprem fırtınası yaşıyoruz ve 1939 Erzincan depreminden sonraki en büyük depremi yaşadık. Maalesef 7.7, bir tane de üstüne 7.6, iki ayrı fay hattında üst üste 7-8 saat arayla aynı gün içinde Türkiye çok korkunç iki deprem yaşadı ve 10 şehir gördüğünüz gibi milyonlarca insan etkilendi. Ve maalesef daha uzun bir arama ve kurtarma mücadelesi ve insani yardım çalışması olması gerekecek bölgede. Bir de kış şartları olması olayı çok çok zor hale getiriyor. Yaz koşulları olsaydı
Bu işe yine devam etmek zorundayız.
bu iş çok daha rahat olurdu. Yani 17 Ağustos'ta olduğu gibi hiç kimsenin bir üşümek gibi bir derdi yoktu. Gece sonuçta bir kar dışarıda yatabilirdi. Hiç sorun olmuyordu ama şimdi kış koşulları durumu çok zorlaştırmış durumda.
Sayın Mahruki, şimdi yollarda, karayollarında ciddi sorunlar yaşanıyor. Çökmeler ve yarılmalar meydana geldi.
Evet. Evet.
Bu anlamda bölgeye yardımların ulaşmasında da ciddi problemlere sebep oluyor. Ekipleriniz bölgeye nasıl ulaşıyor efendim? Bu konuda nasıl bir çalışmanız var?
Şu anda zaten kurtarma ekipleri bölgeye ulaşmaya çalışıyorlar ama çok ciddi trafik sorunundan ve yollardaki çökmelerden dolayı çok zorluk çekiyorlar bölgeye ulaşmaya. Biz İstanbul'dan lojistik malzeme yollamaya çalışıyoruz. Kartal'daki AKUT Vakfı'nın yerleşkesini topladığımız malzemeleri, gönüllerin bağışlar olarak yolladıkları malzemeleri Kartal Belediyesi İşbirliği ile bölgeye ulaştırıyoruz. Bölgedeki acil ihtiyaç olan yerlere ulaştırıyoruz. Onların sahadan gelen bilgilere göre yönlendiriyoruz bu malzemeleri. Çünkü her yere ihtiyaç var ama bazılarını daha öncelikli hızlı yönlendirmesi gerekiyor koşullara ve duruma göre. Onları planlamaya çalışıyoruz. Anlık bilgileri takip ederek bölgeden.
Çok yoğunsunuz. Yoğun bir günde önemli bir görevi üstlendiniz. Çok teşekkürler Ana Haber'e bağlandığınız için, yayınımıza bağlandığınız için Sayın Mahruki.
Rica ederim. Güzel olsun. Başınız sağ olsun.